The United States strongly supports Turkey's bid to become a member of
Milliyet Gazetesi Washington temsilcisi Pınar Ersoy'un yazılı sorularına uzun ve kapsamlı yanıtlar veren Beyaz Saray, iki ülke ilişkilerini geniş bir perspektifte değerlendirdi. İlk yurtdışı gezisini Türkiye'ye yaptığını hatırlatan Başkan Obama, 4 yıl içinde ortaklığımızı halklarımız arasındaki bağları güçlendirerek genişlettik dedi.
the Today, I am proud to announce the appointment
Obama, Patriot bataryalarının Türkiye'yi korumak için geldiğini şu sözlerle anlattı.
Bu konuda çok net olmak istiyorum. NATO ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi balistik füzelerden korumaya yardımcı olmak için Patriot füzelerini konuşlandırmasını Türkiye talep etti. Bu vesileyle Türk halkına bu konuşlandırmanın bir parçası olan personelimize gösterdikleri nazik ev sahipliği için bizzat teşekkür etmek istiyorum. Evlerinden çok uzakta olan bu Amerikalılar, benim de Ankara ve İstanbul'da bizzat hissettiğim Türkiye'nin meşhur sıcaklığını ve ev sahipliğini yaşıyor.
Başkan Obama, Başbakan Erdoğan'la olası görüşmesi için ekiplerin çalıştığını belirtip, dostum Erdoğan'ı tekrar görmeyi dört gözle bekliyorum dedi ve şu ifadeleri kullandı.
Başbakanı iyi bir dost ve küresel konularda harika bir partner olarak görüyorum. Hem kendisinin hem Cumhurbaşkanı Gül'ün sergilediği liderliği takdir ediyorum. Bence arkadaş olarak birlikte karşılaştığımız zorluklarla ilgili dürüstçe konuşabildiğimiz bir ilişki geliştirdik. Bu konuşmalar bazen zor olsa bile. Hiçbir iki ülke her konuda aynı görüşte değildir. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri de istisna değil. Ancak bu zorlukların bile bizi bir araya getiriyor olması, ortak çıkarlarımız, ortak değerlerimiz ve ülkelerimiz arasındaki güçlü bağın bir kanıtı.
Obama, Suriye'de Esad rejiminin eninde sonunda gideceğine dikkat çekti. Özgürlükleri koruyan ülkeler istikrarlı ve müreffeh olur dedi.
by history, by culture.
İran'ın nükleer programı konusuna müzakerelerle çözmek istiyoruz yanıtını veren ABD Başkanı, belki de ilk kez Kürt meselesinde Türkiye'nin attığı adımlara açıkça şu sözlerle destek verdi.
Today, I want to talk about
Amerika Birleşik Devletleri uzun süredir PKK'ya karşı politik çabaları teşvik ettiyse de aynı anda Türkiye'nin kendini terörizmden koruma çabalarının sebatkar bir destekçisi oldu. Barışçıl bir çözüm yalnızca Türkiye'nin şiddetle hırpalanmış Güneydoğu bölgesinde yaşayan milyonlarca vatandaşın hayatlarını değiştirmekle kalmayacak, aynı zamanda tüm Türkiye halkı için gelecek jenerasyonlar boyunca güvenlik ve refah anlamına da gelecektir.
Başkan Obama'nın yanıt verdiği sorular kadar yanıtlamadığı başlıklar da çarpıcıydı. Pınar Ersoy'un haberinin yanında yer alan bu başlıklar da şöyle: Kuzey Irak ve petrol anlaşmaları, Türkiye ile İsrail gerginliği, Şangay Beşlisi tartışması ve Ermeni soykırımı konusu.